Aynen öyle.
Ya şimdi en güzel.
Sizi böyle alayım İnci Hanımcığım.
Gel.
Ha.
Serpil burada doğrusun.
Hemen ben, ben görev adamıyım, söyle.
Ha. Şimdi İnci'ye yemek yaptıracağım.
Söyle. Söyle, sen söyle, ben
<laughs>
Yaşasın.
yaparım.
Sen yırttın, hadi iyisin. Hadi dur orada, tamam, birazdan seni.
Ben şurada çayımı içeyim.
Arnavut ciğeri için gerekli malzemeler: beş yüz gram ciğer, bir çay bardağı un, bir çay bardağı karbonat, bir su bardağı sıvı yağ, kırmızı toz biber, iki adet küp doğranmış patates, tuz kızartmak için bir su bardağı sıvı yağ, bir adet kırmızı soğan, bir çay kaşığı sumak, e, yarım demet maydanoz. Tabii ki sum, sumağı, soğanı, maydanozu e, yanına böyle şık bir tabak yapacağız efendim.
İnci önce ellerini.
Kızartmayacağız. E, orada birazcık şey olmuş. E, İncicim ellerini yıkadıktan sonra Serpil'cim sen burada
İnci ellerini yıkıyor. Çok güzel mesajlar geliyor.
Sinem'le geçsin. Şimdi unu aldık. Burada püf noktası bebeğim, bir kaşık şuradan alabilirsin hemen. Sen karıştıracaksın. Üzerine toz biberimizi koyduk.
Ben bu arada patateslerimi küp yapmaya başladım ben.
Çok hafif bu karbonatı ekliyoruz.
Evet evet.
Olsa da olur, olmasa da olur, yumuşatıyor. E, ve tuzumuzu koyduk.
Herkes yapamaz.
Bunu böyle güzelce burada bir harmanlayalım. Bak nasıl yakışıyor eline. Bak, bak, bak.
Anne duyuyorsun değil mi anne?
Vermemişsin ki Medine teyzeciğim.
Vermedi, vallahi vermedi.
Vermemişsin ki, sen dur ben yaparım. Aynı benim annem.
Annen şimdi diyordur ki orada seni se bak bak hiç yapabildi mi?
Ben size ne dediğini söyleyeyim mi?
Ha ne diyor?
Bak böyle. Bir gören de olsa sanki gerçekten yapıyor zannedecek. Öyle yani.
Medine teyzem öpüyorum.
Annem diye söylemiyorum, beni çok böyle her zaman takdir etmiştir.
Bence Nermin sen bence Medine teyzeyi konuk al.
Evet Medine teyze, ne zaman geliyorsun bize?
Aa!
Ne zaman geliyorsun teyzem? Şöyle. Ama bak yapıyor kız yani şimdi Allah için.
Yaptım anne, vallahi ben kendim ellerimle karıştırdım.
Yapıyor yani. Şimdi içine koyacağız. Bunu böyle biraz yayalım.
Tamam.
Hı. Bunu bir buzdolabı poşeti içerisinde de yapabilirsiniz. Bakın bu yöntem çok pratik. Her yerine eşit bir şekilde geliyor ve lokum gibi bir Arnavut ciğeri oluyor. Hı. Bak şimdi böyle.
Nermin yine çok alakasız bir şey soracağım. Sen de diyeceksin ki bu kadın beni mi buldu?
Sor, sor. Yo yo sor.
Bu, bu, bunların tersi düzü var mı?
Sor. <laughs> Kadın benim. Tersi düzü yok. İki tarafında kullanabiliyorsun.
İkisini de kullanın. Ha.
Aynen tatlım benim.
Ah yavrum, annesi hiç sokmamış. Görüyor musun Nermin?
Teyzeciğim ya pişirme kağıdını öğreteydim.
Sen de inadına şimdi çok yemek seven bir adamla evlenirsin. Bak böyle oluyor.
Yapar herhalde, seviyorsa yapar.
Annen yapar yapar getirir.
Yok adam da yapar diye
<laughs> Sen yapacaksın
Ha
düşünüyorum artık.
diyor.
adam yapar. Tamam o da yapar. Yani sevdikten sonra problem değil.
Bak ne diyor, yemeği seviyorsa kendi yapsın, doğru.
Yapar, birlikte yeriz yani.
<laughs>
Karı koca yeriz, yutarız, ne var ki yani.
Şimdi Sinem, şey Sinem diyorum. İnci böyle gel.
İnce. Geldim.
Oradan sen tutacaksın.
Heh.
Heh, bak böyle bak.
Ha karıştırdık, buladık.
Bak. Çok güzel bak. Görüyor musun? Çok pratik yani.
Bravo, her yerine geçti.
Bak. Bu, bu püf noktasıdır aslında.
Ha, kaba koymaktan daha iyi oldu.
Eleğe koyarsanız elekte yapışır. Şimdi fazlasını eleyeceğiz.
Bak bir elin nesi var, iki elin sesi var. Değil mi?
<laughs>
İnci olmasa ben yapamazdım böyle.
Duy anne duy, bak beni de takdir edenler çıktı.
Ya, ya.
Tabii İnci olmasa ben nasıl yapayım tek başına?
Ay Allah razı olsun senden.
Serpil Kök'ü çağırırdım.
Vallahi örgütlemedim, örgütlesem böyle konuşmaz.
Vallahi bak. Gördün mü kesme şeker lokum gibi oldu Sinem.
Ha.
Şey, onu yiyince anlayacağım hayatım.
Gördün mü? Bak. Bak.
Şu an lokum gibi mi değil mi bilemiyorum.
Hayır, her yere eşit unlandı bak.
Bravo, evet.
Bu çok sıkıntıdır.
Şimdi Arnavut ciğeri çok kolay bir yemektir ama herkes maalesef yapamaz.
Herkes yapamıyor.
Kuru kuru olur, üstü fazla kızarır.
Tabii suyu çıkıyor.
Ama bunu böyle bir sıcacık servis etmek çok önemlidir.
Aynen. Biz sıcacık edemeyeceğiz, o ayrı. <laughs>
Yo, bize edeceksin.
Ay.
Bu, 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 bu şimdi pişecek.
Benim sürekli
Evet. Sonrasında fazla ununu nasıl alacağız efendim?
sürekli karıştırmak istiyorum bunu.
Şöyle bakın. Böyle tut bakayım incicim. Evet bak bak.
Ben bir işe yarıyormuş gibi davranıyorum, tamam mı?
Şöyle. Evet yarıyor. Çok güzel işe yarıyor.
Bak yeğenim de izliyor beni şu anda.
Vallahi. Şimdi iyice bunu eleyeceğiz İnci.
Helena mama. Mama kızım. Helena mama.
<laughs> Mama yaptık sana Helena. Bak evet bak nasıl yapıyor kız.
Ha.
Bak fazla un gidiyor mu? Gidiyor. Yani hamur yemiyorsunuz.
İşte hamur olmuyor. Çok önemli ya.
İşte bu çok önemli. Yapıyorlar böyle hop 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 atıyorlar ya. Ee, hiçbir lezzet yok.
Olmuyor.
Olmaz. Bu çok önemli.
Helal.
Bak burada İnci'nin yaptığı taktik çok önemli. İnci'nin bu İnci'nin Arnavut ciğeri.
Bu ince taktiği. Bunu dikkate alın.
Ona göre bak. Nasıl yaptı böyle yaptı. Bak bu önemli.
<laughs>
<laughs> Bu önemli. Do- doğru bir şey yaptın.
Öyle ama. Değil mi?
Evet doğru bir şey yaptın.
Ha, bak.
Yani çünkü dökülüyor.
Ya.
Bak aldık mı fazla ununu?
Bitti.
Aldık. İçine tuzu, karbonatı,
Yağlar hazır mı şimdi?
Sağ taraftaki oldu aşağı yukarı.
baharatı geçti mi? Geçti.
Hmm.
Evet.
Şimdi yağ kızarması gerekiyor. Yağın kızardığını nasıl anlayacağız?
Kızarmış.
Bir tane şeye baksana.
Bir tane atalım.
Şöyle atacağız.
Pıt diye.
Böyle bakayım.
Bu yapışmayacak değil mi şimdi birbirine?
En küçüğünü atayım. Bak.
Doğru mu anladım?
Şimdi attık mı?
Daha
Yok.
Yok.
olmamış.
Diyor ki ben olmadım diyor bak. Köpür demedi bak. Göstereyim şöyle geldi bizim Emrah.
Daha olmamış.
Bak bu olmadı yok. Bu biraz sonra atayım. Bu olmadı çünkü. Bir, bir beş dakika sonra göstereceğim olup olmadığını.
Evet.
İnci.
İnci sever misin Arnavut ciğeri?
Ben, ben yemeğin her şeyi, her şeyini severim.
Bu Arnavut ciğeri senin bebeğim, tamam mı? Bak.
Çok güzel oldu.
Yutulabilen her şeyi seviyorum ben.
Fazla ununu aldık mı? Aldık. Gördüğünüz gibi burada gerekli olan un içinde kaldı.
Yutulabilen her şeyi seviyorum.
Bunu hemen kaldırıyoruz.
Ay Allah.
Bak bu iyi fikir.
Ortalık da kirlenmedi. Gel benim canım kameramanım. Bak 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 bak. Attık. Şöyle bir cızırdamaya başladı ya. Şurada şöyle. Serpil bir. Heh. Şunu. Heh.
Dur canım sana bunu vereyim.
Şöyle.
İster misin bunlar mı?
Ee, çilek reçelini şuraya alalım. Bunu büyük ocağa alalım bence. Bir kere daha atacağım çünkü.
Geldim. Gel.
Heh.
Şöyle yağımız kızarsın.
Bir kere mi vereceğim hepsini?
Çünkü e, burada ciğerde en önemli şey yağın çok net bir şekilde kızması ki ciğer içindeki suyunu salmasın.
Çok kızması. Pişsin. Hmm.
Ciğer içindeki suyunu salarsa Arnavut ciğeri olmaz, haşlama ciğer olur. Bakın. <laughs> Aynen çıkar.
Arnavut Arnavutluk'tan çıkar.
Şöyle atıyoruz. Bak nasıl fokur diyor, görüyor musunuz efendim? Bu tamamdır. Şimdi bunun içerisine şöyle bakın. İnci'nin hazırlamış olduğu <laughs> Ay, Arnavut ciğerleri koyuyoruz.
Nermin, bu her şeyde önemli değil mi? Biz biraz acele ediyoruz bazen.
Ne canım?
Yağ tam kızmadan. Her şeyde önemli.
Çok önemli. Tavayı çok iyi ısıtmak gerekiyor et pişirirken, tavuk pişirirken.
Bravo.
Böyle yapacaksın, elini yakıyorsa okey.
Bak duydunuz.
Tabii tabii bu çok önemli. Hiç acele etmeyin.
Hmm.
Hatta soğanı falan doğrarken bırakın orada tava ısınsın.
Tamam bak.
Et yapacaksanız.
Acele ediyoruz. Acele, bazen acele ediyoruz.
Bazen evet acele ediyoruz ve lezzetine varamıyoruz. Şimdi sen hiç soğan doğradın mı İnci?
Doğrarım.
Doğramıştır canım artık.
Piyazlık doğrayacaksın incecik.
Doğrarım, doğrarım. Do- doğrarım.
Tabii doğrarım. Şimdi e, Serpil bir tık büyük olsun.
Ben de patatesim oldu mu bu arada Nermin? Canım.
Şimdi maydanozla da böyle abartacağım ya. Bir de tuz istiyorum.
Taşıyor. Taşıyor mu?
Ciğer de efendim orada güzelce kızarıyor.
Al canım.
Patateslerimizi de şimdi kızartacağız. Bugün ciğer yapıyoruz.
Patatesim olmuş.
Ha, haftaya ciğerle başladınız.
Olmuş mu? Hı. Haftaya ciğerle başladık. Gerçekten çok önemli. Ee, benim genelde şöyle izleyicilerden aldığım yorumlarda ana yemek daha çok isteniyor. Çünkü gerçekten kadınlar ne yapacağım derdinden o kadar sıkıldı ki pandemi yordu.
Hmm, tabii. Ya tabii tabii her gün.
Şimdi maydanozumuzu böyle doğrayacağım.
Doğru.
Özellikle minik minik doğrayacağım maydanozu. Bakın şöyle şunu şu şekilde topladığınızda şöyle içeriye doğru hepsini eşit bir miktarda kesiyorsunuz şöyle. Ben çok severim e, soğan, maydanoz, isot böyle.
Terapi.
Değil mi? Sumak.
Bir de kesme. Evet, o zaten ama ciğerde olmazsa olmaz.
Ya aynen öyle.
Yani bu şimdi Arnavut ciğeri bunlar olmadan servis edilirse ben ona ciğer demem.
Heh, o kadar.
Bana bak bilir kişi.
O kadar.
Demem. Ben ona ciğer demem.
Ama zaten onsuz da değil mi? Ne kadar saçma.
Olmaz olmaz. O çok önemli.
Tatile gidiyor musun Sinem? Var mı bir plan?
Tatile gideceğim evet ama şimdi ben bir tekstil işine girdim.
Nereye gideceğim?
Mağazalar var.
Aa evet, hadi hayırlısı.
Ee, onlar da olmayınca olmuyor.
Hı hı.
Hanımlarla bizi görmek istiyorlar orada.
Evet.
Ee, ondan sonra tatil projesi var. Çok ama çok ama çok enteresan bir proje daha var.
Hadi bakalım.
Güzel şeyler var Allah'ın izniyle.
Enteresan şeyleri yapmayı seviyorsun.
Evet, yeter ki sağlığımız yerinde olsun.
Tuz alabilir miyim Serpil Kök?
Hemen geldim.
Şöyle şimdi efendim biliyorsunuz burada bir miktarda tuz koyup bunları böyle aslında suyu çıkarmadan olmak gerekiyor.
Çok güzel oldu.
E, sumak ekledik. Bu sumak gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Sumak yoksa pul biber de yeterli olur ama e, has malzeme sumaktır. Yeterli canım. Tuza şey patatese ekleriz.
Tamam.
Evet bakın şöyle güzelce yediriyoruz. Serpil, ciğerle böyle şey yapıp mı koysak?
Ee,
Harmanlayıp değil mi?
Harmanlayıp mı? Çok da güzel olur aslında ama.
Evet, ciğerin içinde şey e, yeşil yeşil tablo gibi oluyor.
Ay, ayrı ayrı koymayalım.
ya da kat şey sırayla yapalım. Ciğer, etrafı patates, en son şey.
Sırayla yapayım, tamam. Ee, güzel bir bakır tepsimiz varsa onun için de sunumu yaparız. Yani gene de tek olayım ya.
Yani yerlerinde otursunlar.
Otur, olur, ben hazırlarım oluyor. <laughs> Ama bak nasıl güzel oldu rengi. Bak çok hafif daha kızarması benim için yeterli.
Evet.
Hiçbir şekilde yapışmadı. Şöyle göstereyim. Li, ayrılmış bak. Çok güzel, çok başarılı. O yüzden bu unlama yöntemi çok güzel. İnci'nin göstermiş olduğu gibi böyle vuracaksınız.
İnci, senin yöntemin şu an patladı. Meşhur oldu.
Allah aşkına ben.
İnci.
Sen böyle yaptın ya İnci.
Ciğer yöntemi.
Ha.
Tam bu.
Ha.
Bu.
Ben buldum.
Sen buldun bunu.
Ben buldum, ben
Ben
Bunu sen buldun.
keşfettim.
iyi bir şey yaptım.
Ben anne duyuyorsun değil mi anne?
Anne, anne.
Artık İnci'nin ciğeri diye bir şey var.
Evet. İnci'nin.
Böyle oluyor demek ki. <laughs> Bu işler böyle oluyor.
Ya, ya, yarı. Ne?
Evet. Köpük olsa ne olur olmasa ne olur.
Ama. Aman hayatımızın köpüğü çıkmış. <laughs> Ne var ki bunun çıksın değil mi Sinem?
Hiç.
Hayır, buraya da koyuyorum, şerbet oluyor, köpük kalmıyor.
Ee, ben şunu alıyorum.
Hayır ben suyu bilerek koyuyorum şey çünkü.
Ciğerler oldu.
Kaşığım temizlensin.
Sen bütün suyu aldın galiba İnci.
Ben araya vermem, içerim ben onu, atma.
Bakın efendim. Şöyle fazla yağını alıyorum. Şöyle bir havlu peçetemin üzerine koyuyorum ki yağ çeksin. Bak nasıl kızarmış, nasıl.
Rengiye bak.
Aman ya Rabbim. Verdiğin nimetlere hamdolsun. Gerçekten çok zengin bir kültürüz. Her gün yapıyoruz yapıyoruz bitiremiyoruz.
Bitmiyor.
Yapıyoruz yapıyoruz bitemiyor. Her gün farklı tarifler. Bak.
Benim patatesim yetişmedi sana.
Çünkü oradan rüzgar esiyor, seni buraya alacağım şimdi, kurtaracağım.
Evet. Kurtar.
Şöyle bakın. Bak nasıl olmuş, lokum gibi.
Nermin o düştü ben bakayım. Ay.
Tabii sen, sen ağzına at.
Koyayım mı içine, ben ağzıma atayım mı?
O Serpil'in gözü kaydı.
Nar gibi kızarmış derler ya.
At at at.
Yanarsın, dikkat et. Yanmadın mı? Aa.
O yere düştü, soğudu. <laughs> Soğudu o. Evet, şimdi patatesimizi yüksek ateşe alıyoruz. Şimdi e, ciğerimizin bence şuna koyalım.
Çok yumuşacık. O.
Şurada daha rahat hareket edecek. Orta kısma şuraya koyacağım.
Hangisine koyacağım? Vallahi Yüksel Bey öyle söyledi. Kutu
Evet,
İşte kuzu kuzu
aldım dedi.
bak.
geldim, diledince kapandım dizlerim.
E, bunun yanına böyle tandır ekmeği olacak. Döşeyeceğim içerisine.
Bak ya, bak
Wow.
<laughs> Vay.
ya.
İşte böyle anlatıyorum.
<laughs> Bak ya.
Sadece anlat.
Sonra herkes mutfağa giriyor.
Ay, o, olmaz ama bak böyle olmuyor.
<laughs> Çok güzel oluyor ya. Oluyor oluyor.
Oluyor.
Oluyor oluyor.
Çok güzel oluyor.
Yoksa soğan, domates işte falan işte ama şey yok, <laughs> yok.
Çok güzel olmuş hanımlar. Beyler.
Bak melemeni soğanlı yapıyor Nermin.
Ha soğanlı.
Ben normalde iki lokma atmam ağzıma.
Hadi.
Çok güzel olmuş ciğer ama.
Afiyet olsun. Eline sağlık.
Gerçekten.
Çünkü tam lokum dedikleri kıvamda olmuş.
Ben şeyi çıkarayım.
Bak sert değil hanımlar. Bugün bir de ciğer yapmak çok kolay, değil mi?
Hı, hiç sert değil.
Bak yağını da süzdüm.
Çok.
Yani akşam eşin eve gelmeden on beş dakika önce yap.
Yağı da gitti.
Bakın fazla yağını da aldık.
Yağı da gitti. İyi.
Böyle.
Güzel oldu.
Hiç çekmedi.
Çok önemli
Bak
Bilir kişi gibi dolaşıyorsun.
o dedi.
e, fazla fazla yağ da çekmedi.
Aa,
Hemen yetiştiriyorum patateslerimi.
Ya bir peçete alabilir miyim aşkım? Şimdi efendim sunum her şey dedik. Şöyle
bak bu olmazsa ciğerin hiçbir önemi yok.
Bana da yer bırak, patates de geliyor.
koyacağım aşkım.
Aralara mı koyacağım?
Evet evet.
Evet.
Ay bak.
Bak işte budur.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle aralara da sarı sarı çeyrek altın gibi patatesleri koyacağız. Altın alamıyoruz ama patatesimiz var be.
Altın.
O da içimden geldi. <laughs> Şöyle koyuyoruz. Altın rengi patateslerimizi de alacağız birazdan.
Bak sunum çok sunum çok önemli biliyor musun?
Çok önemli.
Bazısı da çok güzel yemek yapıyor. Sunum sıfır. Yine olmuyor.
Ama anneler öyledir ya. Diyor ya annem. Koydum işte ye. Ne sunumu? Öyle ama eskiler.
Öyle.
Bir tencerenin içerisinden de aldırıyorduk kaşığı. Hatırlasana yer sofrası. Biz öyle yerdik.
Benim annem muhteşem yemek yapardı. Bu şimdi yapılan bu sunumları rahmetli.
Sarı liralar taktım sana bak.
Çok aynen. Ya beşi bir yerdeler yaptın.
Yani her şey her şey para <laughs> demek değil efendim. Bir patatesiniz varsa bu görüntüyü <laughs> sağlayabiliyorsunuz yani. Ee, olmadı.
Bu sizin sarı renginden ne anladığınıza bağlı.
Heh, tabii canım.
Sarıyı görünce kimi patates ister, kimi altın ister.
Zaten altın alamazsın artık.
Yani.
Altın el yakıyor Allah. Ya kız sakın evlenmeyin ha. Şimdi nasıl geleceğiz düğüne?
Niye?
Pahalı.
Zaten pandemi var, kimse evlenemiyor. O yüzden altınları eve gönderin diyorum ben.
<laughs>
Yani.
<laughs>
Paket servis.
Tabii.
Altın. Evet şimdi İncicim, e,
Söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.